Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde intro hazırlamayı ve e, yapımını göreceğiz. Hemen başlayalım isterseniz. Sony Vegas'ımızı açıyoruz. Biz hazır intro kullanacağımız için yani hemen üzerinde oynama yapabiliriz. Yani bizim yapacağımız tek şey yazı eklemek. Mesela ben bir iki tane göstereceğim size hemen. E, mesela ben bunu örnek göstereyim. Evet. Mesela gördüğünüz gibi hemen izleyelim ayarını yaptıktan sonra. Evet, gördüğünüz gibi e, modül böyle. Mesela izliyoruz şu an. Biz ona ne ekleyebiliriz? Yazı. Mesela okun geldiği anda yazı koyabiliriz mesela. Hemen video track açıp sonrasında text media açıp buraya mesela edit like M beş T F dediğimizde yazımızı seçelim. Evet, oraya göre oturturursak eğer daha uygun olur. Mesela kırk sekiz iyi. Hemen yerini ayarlayalım. Şöyle iyi herhalde. Evet, bu basitçe yani bu basit bir işlem. Tabi nereye geldiğinde tam onu bulalım. Evet, tam buradayken. Mesela tam oku çıkarmadan önceki ana getirelim biz bunu. Evet. Biraz da şöyle düşürdük mü? Şimdi bir izlersek güzel bir şey çıkacak ortaya. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir şey çıktı. Bunun ayarlarını da yapabiliriz mesela yazının. Yani daha güzel efektler de verebiliriz. Mesela siyah değil de başka bir şey bulup mesela şöyle parlamsı bir şey yapabiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi yani introlarla yapabileceğimiz şeyler sadece yazıdan ibaret değil. Her şey yapabiliriz. Yani bunun istediğimiz her şeyi koyabiliriz. Mesela daha başka burada bir, bir sürü var yani onun gibi. Şunların gördüğünüz hepsi onun gibidir yani. Daha başka şöyle göstereyim hemen bir iki tane. Bunların hepsini ben tam paylaşacağım. Ben sadece şu an örnek gösteriyorum size. Siz yani istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Mesela şurada şu modelimiz var yine. Evet, şunu silelim. İşte sonrasında yine text media açıp mesela bunu sadece M beş T F yapalım. Kalınlığı arttırmayalım. Evet, şöyle yaptığımızda o yukarı doğru yükseldiği için ben öyle yaptım.
Evet. Şimdi bunlardan da yapalım. Şöyle yapıp şöyle yaptığımızda, evet. Gördüğünüz gibi yani bunu e, her türlü kullanabiliriz. Mesela bir tane daha açıp bu yazıyı yukarı verip mesela bunun kopyasını oluşturup şöyle hemen başa koyup bunun şeklini değiştirebiliriz ve yandan verebiliriz yani biz bunu mesela şöyle hemen ayarlarını çekelim. Mesela ben bunun buradan değil de şu yandan vurmasını istiyorum ben bu şeyin şekli. Onu nasıl yapacağız? Event Pen Group'a tıklıyoruz ve buradan şeklimizi alıp şöyle yukarı çekip şöyle, sonrasında şöyle büktüğümüzde şöyle büküp şöyle getirirsek eğer herhalde tam şöyle iyi diye düşünüyorum. Evet. Aynısını aşağıdakine de uygularsak eğer, evet. Bunu da biraz güçlü çekiyorum çünkü bu bayağı uğraştırıyor bu. Evet, bir izlersek gördüğünüz gibi güzel bir şeyler çıkıyor yani ortaya. Uğraştıkça her şeyi yapabilirsiniz bunda yani. Siz gördüğünüz gibi yani uğraşmaya bağlı bu işler. Uğraştıkça her şey çıkar yani. Görüyorsunuz yani. Hep uğraşmaya bağlı bu işler yani. Daha başka size gösterebileceğim mesela şunu gösterebilirim size. Bunda yani düşünün yani bir şeyi başlatıyorsunuz ve ne bileyim ya da bitiminde ya da şeyinde dersiniz ki işte bu adam şöyle falan resmini koyarsınız yani. Şöyle ki ben ilkten bunu şey yapacağım. Ayarını çekeceğim. Sonra işte bunun şeyini düşürelim. Ee, ekranın ayarını düşürelim. Sonrasında üç D yaptığımız gibi şöyle moddan üç D yapıyoruz. Sonra e, track motion'a tıkladıktan sonra bunun şeyini düşürüp o şeyin tam e, resmin içine ayarlarsak eğer düzgün bir şekilde, sonrasında tam buraya aradığımız vakit güzel bir şey çıkartıyoruz ortaya.
Evet, fazla uğraşmasak da olur. Mesela şimdi e, biz bunu böyle yaptık. Mesela bizim upload şeyini düşürüp şuradan ayarını kısıp mesela hemen gelmesin. <clears throat> Resim daha sonra gelsin. Şimdi baktığımızda e, daha güzel bir şey çıkacak ortaya. Gördüğünüz gibi. Mesela biz buna ses de eklediğimiz zaman daha güzel bir şey çıkacak ortaya. Hemen sesimize bakalım şöyle. Neredeydi? Gördüğünüz gibi burada bir dünya dosya var. Yani bulmak da biraz zor. Sanırım şöyle. Mesela nasıl olabilir? Sesimizi bir dinleyelim. Tam şurada e, çukur yaptığı zaman şöyle herhalde tam şurada iyi olabilir. Yani siz bunu e, her türlü ayarlayabilirsiniz. Sese göre yani. Gördüğünüz gibi birçok yapabilirsiniz yani. Sadece bu böyle değil. Yani siz bunu ardı ardına yaptıktan sonra mesela sesi şöyle kopyalarız. Yani sesi kopyalarız, böyle ardı ardına yapabiliriz. Şöyle mesela. Şimdi dinlediğimizde yani sizin hayaliniz dünyanıza kalmış bir şey bu. Her türlü yapabilirsiniz yani. Daha başka ne gösterebiliriz? Burada mesela şu hazır yine bu. İnternetten buldum. on dokuz diye e, geri sayıyor. İzlerseniz. Yani işinize yarayabilir bunlar. Gördüğünüz gibi. Yani sonunda ya yapanı gösterirsiniz videoyu ya da ne bileyim işte bir şey gösterirsiniz. Yani ya da videoyu başlatırsınız sonunda. Mesela daha var yani burada. Mesela şu da olabilir. Şurada yine bir ateşimiz var. Gördüğünüz gibi izleyin. Yani siz bunu her türlü kullanabilirsiniz yani. Yani her türlü işinizi görür bu. Bu introlar. Mesela burada da yine bir ateşimiz var tabi. Gördüğünüz gibi bakın. Evet. Ya bunu siz Counter'ın içinden de kullanabilirsiniz. Mesela e, videoyu yaptınız, ne bileyim ateş püskürtebilirsiniz videonun herhangi bir yerinde. Daha hoş görüntüler çıkartabilirsiniz. Mesela daha başka şu görüntümüz var. Bu da benim beğendiğim çok güzel bir görüntü.
Evet. Gördüğünüz gibi kılıçla kalkan bir güzel bir model ortaya çıkmış. Evet. Daha başka şu var. Benim yine beğendim. Mesela hangisiydi o? Ee, şu. Bunu da beğeniyorum. Bunun içine yazıyı koyduğumuz zaman çok güzel bir hal alır. Mesela azıcık yukarı çıkartalım şöyle. Evet. Bunu diyelim yazı verelim buna bir örnek. Pardon. Örnek bir yazı verelim buna. Evet. Örnek bir yazıyla güzel bir şeyler çıkartabiliriz ortaya. Ve şunu kaldıralım. Biraz şunu açık kalsın. Hadi şuradan gitsin. Şöyle baktığımızda yine yazının ortasında, yani gözükmeyebilir şu an ama orada bir ufak bir şey var. Yani siz bunu daha şekilli kullanabilirsiniz. Yani daha şekilli, daha güzel şeyler çıkartabilirsiniz ortaya. Mesela ben bunu diyelim şuraya koyduğumda daha net gözükebiliyor. Mesela kabartma şeklinde gibi oldu. Gördüğünüz gibi şimdi buraya çıktı. Evet. Yani sözü daha fazla uzatmayalım. Her şey bundan ibaret. Bunların hepsini e, şimdi oturup hemen iptal edeceğim size. Burada birçok şey var yani. Beğenebileceğinizi umuyorum. Çünkü hepsi birbirinden güzel yani. Ayarını çekmeyi sakın unutmayın. Ekrana tam otursun ya da bunu vermesini de olur. Ekrana oturuyor çünkü. <clears throat> Gördüğünüz gibi şundan bir ortaya yaparsak. Yani burası istediğinizi ekleyebilirsiniz. Yazı olsun, ne bileyim başka bir şey olsun. Güzel bir şeyler ekleyebilirsiniz. Evet. Bu dersteki intro yapmayı gördük. E, zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.